Merhaba arkadaşlar, Hülyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle hemen hazırlayabileceğiniz çok pratik ve lezzetli fincan tatlısı yapacağız. Öncelikle malzemelerimiz: 1 litre sütümüz var. 2 fincan un, 2,5 fincan toz şekerimiz var ve üzerini süslemek için de toz hindistan cevizimiz var. Şimdi başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle 5 su bardağı sütümü tencereme aldım. Yani 1 litre süt oluyor. Üzerine 2 fincan unumu ilave ediyorum. 2,5 fincanım toz şekerim var, ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp ocağa alıp kıvam alıncaya kadar pişireceğim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhallebimiz kıvamını aldı. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı margarin ekliyorum. İsterseniz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Ve bir paket vanilin ekliyorum. Yağım eriyene kadar 2 dakika daha ocakta karıştırdıktan sonra tamamdır. Evet arkadaşlar, muhallebimiz hazır gördüğünüz gibi. Şimdi fincanlarımı ıslattım suyla. Çünkü içinden çıkarırken yapışmaması için. Şimdi muhallebilerimizi fincanlarımıza alıyorum. Evet arkadaşlar, fincanlarımı doldurdum gördüğünüz gibi. Şunlar bir boy daha büyük fincanlar. Ekstra şöyle bir kupumu da doldurdum. Bunu şu an kaşıklamak için. Sıcakken de çok lezzetli oluyor tabii. Şimdi oda sıcaklığında soğumaya bıraktıktan sonra buzdolabına alacağım. Buzdolabında yaklaşık 3-4 saat kadar bekleteceğim. Beklettikten sonra şekillendireceğiz. Göreceğiz hep birlikte. Şimdi dolaba gönderiyorum. 1. Evet arkadaşlar, dolapta soğuttuğumuz gördüğünüz gibi fincanlarımızı çıkarttım. Şöyle kenarlarından hafif bastırarak kenarlarını yapışmaması için, kolay çıkması için şekil veriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi sonra çıkartacağım. Hindistan cevizini buladım güzelce, gördüğünüz gibi servis tabağıma alıyorum. Evet arkadaşlar, fincan tatlılarımız hazır gördüğünüz gibi. Umarım beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.